Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh.
نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam, helal ve meşru yollardan rızık kazanmayı emreder. Bu uğurda gösterilen çabayı, harcanan emeği, dökülen alın terini mukaddes görür. Allah rızası gözetilmeyen, helal haram çizgisine riayet edilmeyen, yalan, aldatma ve haksızlık içeren her türlü iş ve ticareti ise yasaklar. Aziz müminler, her alanda olduğu gibi çalışma hayatında da bir ahlak vardır. İslam'ın iş ve ticaret ahlakının temeli doğruluktur, dürüstlüktür. Helal haram duyarlılığıdır. Emeğe ve alın terine saygıdır. İnsan haysiyetini ve kamu hukukunu korumak, can güvenliğini tehlikeye atmamaktır. Kıymetli Müslümanlar, kimimiz işçi, kimimiz işveren, kimimiz çiftçi, kimimiz tüccar. Her birimiz emek ve fedakarlıkla dokunuyoruz birbirimizin hayatına. Hangi görevde olursak olalım, İslam'ın iş ve ticaret ahlakını kuşanma sorumluluğumuz vardır. İş ve ticaret hayatında işverene düşen huzurlu bir çalışma ortamı sağlamaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çalışana ücretini alın teri kurumadan önce veriniz buyruğunca emeğin karşılığını tas tamam ödemektir.
Çalışanlarla kardeşçe, insaflı, sıcak ve samimi bir ilişki kurmaktır. İbadet ve dinlenme gibi ihtiyaçları için gerekli imkanları sunmaktır. Çalışanlarının sağlığını ve hayatını korumak, iş güvenliğine yönelik bütün tedbirleri almaktır. Değerli müminler, iş ve ticaret hayatının işçiye ve memura yüklediği sorumluluklar da vardır. İşçi ve memur, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesine uygun olarak işini sağlam ve güzel yapmalıdır. Verimli ve kaliteli iş üretmelidir. Çalıştığı yeri, eşya ve malzemeleri kendi gibi, kendi malı gibi korumalıdır. İş güvenliği ile ilgili kurallara titizlikle riayet etmelidir. Kendisinin ve çalışma arkadaşlarının hayatını tehlikeye atmamalıdır. Aziz müminler, geliniz çalışma hayatında dini mübini İslam'ın hayat veren ilkelerine sımsıkı sarılalım. İşimizin ve ticaretimizin hakkını verelim. Helal lokma uğrunda alın teri dökelim. Çalışma ve helal kazançla hayatımıza bereket ve huzur katalım. İş ve ticaret ahlakına riayet edenlerin hem nafakalarını helal yoldan temin edeceğini hem de Rabbimizin rızasına nail olacağını unutmayalım. Sözlerimi hutbemin başında okuduğum ayeti kerimenin mealiyle bitiriyorum. İnsan için ancak çalışmasının karşılığı vardır. Çabası görülecek ve çalışmasının karşılığı kendisine mutlaka verilecektir. Gâle aleyhissalatu vesselam, Ettâibu minezzemmi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullâhel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahu azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi ve İslam alemini her türlü tehlikelerden koru. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları bağışla. Muhakkak ki sen bağışlayan ve esirgeyensin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi. Ya'izukum leallekum tezekkerûn. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, yakınlara bakmayı emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salati, hayya alel-salah. Hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.